Merhaba arkadaşlar. Üçgende açıortayla ilgili örnek soruların çözümüne devam edelim. Şimdi bu sorumuzda neler demiş bana? AE'nin EC'ye oranını vermiş. DC açıortay, bir dış açıortay, onu vermiş. 50 demiş, 65 demiş. Şimdi böyle sorularda arkadaşlar açıortay vermiş. Bir de açı verdiyse kalan kısmı tamamlayın. Açımı buluyorum. Burada ne oldu arkadaşlar? AD 65 65 ayırdığı için açıortay oldu. Biz açıortay konu anlatımında demiştik ki iki tane açıortayın kesiştiği yerden üçüncüsü geçer. Yani BD'de açı ortaydır. O halde açıortay teoreminden ya da bağıntısından burası 5 ise AE 5K, 7 ise EC 7K gelecek. Benden istediği 5K bölü 7K, o da eşittir 5 bölü 7. Evet arkadaşlar, diğer soruya geçiyorum. Verilenlere göre x kaçtır demiş. Hemen bakıyoruz. Elimizde bir dış açıortay var, bir de iç açıortay var. Öncelikle şimdi 4'e 2 demiş. Biz ne demiştik? İç açıortaydan bahsediyorum önce. Kenarın açıortaya uzaklığı, kenarın açıortaya uzaklığı. Bunların oranları birbirine eşitti. 4'e 2 ise o zaman 2 katı olduğu için buraya K dersem buraya 2K diyeceğim. Şimdi dış açıortayı görüyorum arkadaşlar. Üçgenim bu. Kenarın açıortaya uzaklığı, kenarın açıortaya uzaklığı. Hemen yapıyorum. Kenarım 6 bölü 12 eşittir 2K bölü K artı 12. Şunları sadeleştirirsem 1 bölü 2, 4K eşittir K artı 12, 3K eşittir 12'den K eşittir 4 geldi. O zaman burası neymiş arkadaşlar? 4. Burası da 8. Benden açıortay uzunluğunu istiyor arkadaşlar. Açıortay uzunluğunu nasıl buluyorduk? İç açıortay için x kare eşittir kenarlar çarpımından 8 ile 4'ten şu açıortaya olan uzaklıklar çarpımını çıkartıyordum. X kare eşittir 32 eksi 8 24. X'im eşittir kök 24. 24'ü de kök dışına çıkartırsam ben ne geliyor arkadaşlar? 2 kök 6. Sıradaki sorumuz verilenlere göre x kaçtır demiş. Bir dik üçgen var gördüğünüz gibi soruda. Ne yapıyorum? 4, 5 dik üçgeni anlatırken söylemiştik. 3, 4, 5 özel kenarlarına göre özel bir dik üçgende hemen yerleştiriyorum. Şimdi dik üçgende kenarları yerleştirdim. Açıortayım var, dış açıortayım. Neydi dış açıortayım? Kenarın kenar açıortaya uzaklığı, kenarın açıortaya uzaklığı. Bunlar birbirine eşit arkadaşlar. Şuraya A dediğimde 5 bölü 4 artı A eşittir 3 bölü A'da. İçler dışlar yaptım. 5A eşittir 12 artı 3A, 2A eşittir 12'den A eşittir 6 geliyor. Hemen A yerine 6'yı koyuyorum. X'i bulabilmek için arkadaşlar burası dik. Pisagor kullanacağım. X kare eşittir. Bakın şuradaki dik üçgenden gördüğünüz gibi Pisagor kullanıyorum. 3'ün karesi artı 6'nın karesi 9 artı 36 45'ten x'im eşittir 3 kök 5 bulunur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.